Başkanım, ben sizden bir akülü araba istiyorum. Dışarı çıkıp gezemiyorum.
Vay Allah'ın
Ameliyat oldum. Bir de e, çok sıkılıyorum evde. O yüzden sizden araba istiyorum ben.
Tamam. Selamünaleyküm aleyküm.
Allah için.
Nasılsın fıstık?
Ya.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyisin?
İyiyim.
Ne var ne yok? Gel ben de seni öpeyim. Oh. Ne var ne yok? Her şey yolunda.
Geç otur geç.
Sıkıntı yok. Tabletin nerede?
Benim tabletim yok.
Yok.
Hiç olmadı mı tabletin?
Hayır.
Hiç mi olmadı?
Bir tane oldu oldu da biraz yıprattı kendisi.
Bence vermiştik değil mi?
Daha önce bence vermiştim.
Ben hatırlıyorum ben. Ben hafıza Sana o zaman yarın tabletini göndereyim.
Çok eskiden.
Bugün yetişirse bugün, olmazsa yarın. Tamam.
Dün öyle bir şiir okudu.
Aa, İlya.
Gelsin bilsin ya
Ha ben şimdi. Eyvah.
Oo, bir de
Eyvah.
Bu
bebekler de var.
Abo. Abo.
Al kızım, al bu da senin.
Siz kaldırın o zaman. Ya, tamam o zaman siz kaldırın.
Bir dakika. Gel.
Bismillah de.
Sen biliyorsun zaten.
Maşallah.
E, kullanmasını bilmezsen geri götürürüm ha. E, bakalım işte, göreceğiz şimdi.
Hadi bakalım. O biliyor, biliyor.
Maşallah.
Hadi. Kemer dur.
Ya hemen kemer. Helal olsun.
Şimdi takarız ya, sen bir sür bakalım.
Sen önce bir sür ablası.
Biraz geri git, biraz geri git.
Bir dakika ya, bir dakika bir arkada dur. Ha, şimdi.
Hadi bakalım.
Hmm.
Ee, bu işi ezberlemiş işi bu ya.
Kral ya.
Aa, biliyor.
Tamam, tamam.
Hayır.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Oo.
Allah razı olsun.
Maşallah maşallah.
Bir de, bir de bu tarafa doğru bir daha gel bakalım.
Dön bize.
Gel bakalım başkana doğru.
Ya, tamam tamam tamam.
Ha, o sen bu işin uzmanı.
Yok biliyor zaten.
Allah razı olsun başkanım.
Ee, tamam.
Allah razı olsun.
Bizi mutlu etti başkanım.
Eyvallah.
Ehliyetini verdik.
Allah razı olsun.
Tamam mı?
Sınavı geçti. Başkan böyle git.
Sınavı geçtin, kazandın.
Sınava geçtim.
Abla bu tarafa çekin.
Fabrikasında çalışıyor.
Oo, kurumsal bir fabrika çok iyi.
Hadi hay- hayırlı olsun.
Çay geliyor başkanım, oturun.
Şöyle bizim programımız var.
Ne program var?
Ha bir çay için.
Yok.
Çok yoğun.
Ne?
Bir gün sözümüz olsun çay içmeye geliriz.
İnşallah.
Tamam mı?
Başım üstüne.
Öyle yapalım.
Ve herkese çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ ol, var ol.
Bir de, bir de tablet talebin var değil mi senin?
Ha, tableti de getirsin.
Tamam.
Millet bahçesini bekliyor.
Ha.
Bir açık millet bahçesi.
Hı hı.
Ba- babana söyle.
Araba yok.
Cumartesi günü saat sekizde Grup Tillo gelecek. İlahi grubu.
Akşam.
Git ha.
Akşam. Tamam mı? İlla seni orada bekliyorum.
Gel kadın.
Tamam.
Tamam.
Gelmezsen küserim.
Gel.
Tamam mı? Hadi.
<laughs> Ha.
Tamam peki.
Şey, benim sizden bir isteğim var.